Esenyurt ilçe binamıza polisin girdiği, e, orada poli, e, ilçe binamızı dağıttığı, hiçbir avukat arkadaşım ve ilçe yöneticimize haber verilmeden bu hukuksuzluğun yapıldığı bilgisini aldık. Şimdi soruyoruz, Esenyurt'ta kayyum gaspıyla bir hukuksuzluğa imza attınız, oradaki halkın iradesini çaldınız. Ama bununla da yetinmediniz. Şimdi oradaki ilçe binamıza polis baskını yapıyorsunuz ve oradaki bütün eşyalarımızı, bütün ilçe binamızı dağıtıyorsunuz. Bu da yetmiyor. Yine e, ilçe eş başkanımız Rojda Yılmaz ve Abdullah Arınan'ı Vatan Emniyetine ifadeye çağrıldıklarına dair de bir bilgi aldık. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman sormak istiyoruz. Siz bizim il ilçe binalarımızda ne arıyorsunuz? Siz bizim demokratik siyaset alanındaki varlığımıza ne zaman tahammül edeceksiniz? Siz bu ülkede hangi siyasi partinin il ilçe binasına polis baskını yapıyorsunuz? Hangi ilçeyi, hangi partinin il ilçe binasını dağıtıyorsunuz? Ve sistematik olarak hangi partinin yöneticilerini polis e, ifadeleriyle gözaltına alıyorsunuz, tutukluyorsunuz sorusunu sormak istiyoruz. İşte her gün bize akıl verenler, her gün bize rota verenlerin önce kendi akıllarını başlarına almaları ve hukuka dönmeleri gerektiğini de buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Evet, bugün önemli bir gün. Yeni Doğan Çetesi diye kamuoyunda bilinen çetenin yargılaması bugün İstanbul'da başladı. Bizim de arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız ve yöneticilerimiz oradalar, davayı takip ediyorlar. Tabii bu davanın kamuoyuna yansıyanına baktığımız zaman aslında bu Yeni Doğan Çetesi'nin çok uzun bir süre bu hukuksuzlukları yaptığı, aslında çok uzun süredir bilgileri, belgelerinin var olduğunu, İl Sağlık Müdürlüğü'nün, oradaki sağlık e, S G K yöneticilerinin ve buradaki aslında bütün teftişi yapanların bu sürece göz yumduklarını bilerek ve isteyerek orada yeni doğmuş bebeklerin katledilmesine göz yumduklarını görüyoruz. Şimdi bugün gerine gerine Sağlık Bakanlığı soruşturma üzerinden bir şekilde rant devşirmeye çalışıyor. Soruşturma yürüttüklerini ifade ediyor. Oysa ki soruşturma başladıkları süreçte bu hastaneler kapatılmadığı için, bu hastanelere para akışı devam ettiği için, bu hastaneler hasta kabulüne devam ettiği için o soruşturma sürecinde de bebekler orada katledilmeye, can vermeye devam ettiler. Peki bütün bunlar olurken, bütün bunlar kamuoyuna yansırken tek bir yönetici istifa etti mi? Hayır. Dönemin İl Sağlık Müdürü olan ve bugün Sağlık Bakanı olan Kemal Memişoğlu halihazırda koltuğunda oturuyor mu? Evet. İstifa etmeyi düşünüyor mu? Hayır. Görevden alan var mı? Hayır. Tek bir bürokrata, tek bir sağlık yöneticisine ya da S G K'nın bürokratına, görevlisine soruşturma açan var mı? O da yok.
İddianamenin içerisinde tek bir kamu görevlisinin adı geçiyor mu? O da yok. Peki soruyoruz, bütün bunlar bu ülkede olmadı mı? Bütün bu katliam, bu yeni doğan çetesi bu ülkede örgütlenmedi mi? Bu ülkede özel hastaneler, on dokuz özel hastane eliyle bebekleri katletmedi mi? Katletti. Peki Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı, A K P iktidarı bunun sorumlusu değil midir? Evet, bunun sorumlusudur. Ama utanmadan, sıkılmadan üzerinden bu kadar uzun süre geçmişken, bugün yargılamanın ilk celsesi görülürken hiçbir şekilde bunun sorumluluğunu almıyorlar. Bütün sorumluluk çetelerde, bütün sorumluluk bunu yapanlarda. Sağlıkta dönüşümü allayıp pulladılar. Tam bir yıkım getirdiler. Sağlık hizmetini ticarileştirdiler. Hastaneleri ticarete dönüştürdüler. İnsan yaşamı üzerinden para kazanmayı destur edindiler, ilke belirlediler. Ve bugün bu yöntem nedeniyle insan bedeni üzerinden para kazanmayı kendileri için doğru kabul ettikleri için yeni doğan bebekler bile can veriyor hastanelerde, katlediliyor gözü dönmüş caniler tarafından, ama tek bir yetkili istifa etmeyi bile aklından geçirmiyor. Biz söyleyelim, bu aslında Türkiye'nin nasıl bir çete devletine dönüştüğünün açık ve net göstergesidir. Denetimsiz, liyakatsız, insan yaşamını hiçe sayan, her şeyi para olarak gören anlayışın dışa vurumudur. Açık ve net çürümenin, kokuşmanın geldiği aşamayı Yeni Doğan çetesi üzerinden okuyabiliriz. Bu sadece bir örnektir. Bugün gerçek anlamda bir teftiş yapılsa, gerçek anlamda bütün bu özel hastanelere ve sağlık sistemine el atılsa, her tarafından aslında büyük bir çürümüşlüğün, büyük bir kokuşmuşluğun olduğunu göreceğiz. Ama bunların üstü kapatılıyor. Bunlar toplumdan, kamuoyundan kaçırılmaya çalışıyor. Biz hem mecliste, kurulan komisyonda, hem adliye koridorlarında, hem de yaşamın her yerinde bu yeni doğan çetesinden gerçek anlamdaki suçluları yargı önüne çıkıncaya, hesap verinceye kadar mücadele etmeye ve süreci takip etmeye devam edeceğiz. Hiç kimse bir yargılamayla, bir iddianameyle üç beş tane çete mensubunun hakim karşısına çıkarılması ve sonrasında cezalandırılmasıyla bu dosyanın kapanacağını, bu sürecin akamete uğrayacağını düşünmesin. Çok açık ve net söylüyoruz. Bu tür suçlarda elbette ki gün gelecek, sorumluların her birisi hesap verecek. Hiç kimse bu hesaptan kaçamayacak. Bunu ifade etmek isterim. Değerli basın emekçileri, dün Batman'daydık ve Demokratik Kurumlar Platformu'nun öncülüğünde demokrasi ve özgürlük mitingimizi gerçekleştirdik. Hem Batman, hem Halfeti, hem Mardin, hem de çevre illerden binlerce, on binlerce yurttaşımızın, halkımızın geldiği, katıldığı büyük, coşkulu ve görkemli bir mitingi hep beraber e, deneyimledik, hep beraber e, orada gerçekleştirdik. Şimdi söyleyelim, Batman halkı da, Halfeti halkı da, Mardin halkı da, Esenyurt halkı da, Hakkari'de, yani halkımız Türkiye'nin dört bir yanında iradesine el konulan Belediyesi gasp edilen herkes tek bir yürek oldu ve kayyuma geçit yok dedi. Kayyum darbedir dedi. Kayyum siyasetine karşı halkın iradesini, demokrasiyi savunma konusunda ısrarını, iradesini ortaya koydu. Tabii sadece kayyum değil. Bu ülkede hukuksuzluk o kadar almış başını gidiyor ki sistematik olarak devam eden İmralı tecritine karşı da Batman halkı tek bir ağızdan tecritin kaldırılması talebini oradan haykırdı ve yeniledi. İşte bütün hukuksuzluklara karşı, İmralı'daki te- tecrite karşı da, kayyum hukuksuzluğuna karşı da, Kürt sorunun demokratik çözümünün, e, dem, Kürt sorunun çözümsüz bırakılmasına karşı da milyonlar sokaklarda, milyonlar haykırıyor. Hak için, hukuk için, demokrasi için, adalet için ve barış için tecritin kalkması ve Sayın Öcalan'ın gerçek anlamda sağlık, güvenlik ve özgürlük koşullarının sağlanması için milyonlar haykırıyor. Umuyoruz ve diliyoruz ki bu milyonların haykırışı gerçek anlamda muhataplarına ulaşıyordur ve gerçek anlamda bugün kayyumu yol belirleyenler, tecriti kendileri için temel bir politika olarak belirleyenler de bu haykırışın, bu haykırışa göre bir yanıt oluşturacaklardır ve bir an önce tecriti kaldırıp bu kayyum siyasetine de son vermek gerektiğini anlayacaklardır diye ummak istiyoruz, en azından bunu söyleyelim. Değerli basın emekçileri, evet yine Cuma günü on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde yaşanan Dersim katliamlarından Seyit Rıza'nın otuz yedideki ve yol arkadaşlarının katledilmesinin yıl dönümüydü. Bizler de oradaydık. Haksız, hukuksuz, alelacele bir mahkeme tarafından Seyit Rıza ve yol arkadaşları idam edildi. Dönemin başbakanı, A K P Genel Başkanı, Dersim olaylarında özür dilemek gerekirse ben özür diliyorum, özür dilerim ve özür diliyorum demişti. Ama ne yazık ki bu özrün gereğini yapmadıklarını görüyoruz. Hala Dersim'deki Dersim katliamının e, arşivlerinin kapalı tutulduğunu görüyoruz. Seyit Rıza ve onunla beraber asılan, idam edilen yol arkadaşlarının mezar yerlerinin olmadığını, hala açıklanmadığını görüyoruz. Yine o dönemde öksüz ve yetim kalan ama başka yerlere sürgüne gönderilen, evlatlık verilen çocukların akıbetlerinin bilinmediğini görüyoruz. Ama en önemlisi Dersim katliamıyla, Dersim tertelesiyle yüzleşilmediğini, bu acılarla hesaplaşılmadığını ve gerçek anlamda hesabının sorulmadığını görüyoruz. O anlamıyla biz kuru bir özür değil, bu özrün gereğinin yapılması gerektiğini tekrardan burada ifade etmek istiyoruz. Özür dileyenlerin de bugün bu ülkenin en büyük katliamlarından biri olan yetmiş bin sivilin yaşamını katlettiği bir katliamı kuru bir özürle geçiştirmesini de doğru bulmuyoruz. Bu özrü özür dileyenlerin yine dönüp bugün gerçeği tarif etmeleri, hakikatleri karartmaları, Dersim ve Seyit Rıza üzerinden halkımızın canını incitmeleri, hatırasına saygısızlık etmelerini de asla ama asla kabul etmediğimizi de buradan ifade etmek istiyorum.